Sefa Der.
Evet.
Kısaca bize Sefa Der hakkında bilgi verir misiniz? Yaptığı hizmetler hakkında.
Sefader'in amacı aşevi ve ilim, insanlığa hizmet. Bu sokaktaki gençlere falan biz e, kurtarma kötü alışkanlıklardan, ama esas amacımız aşevi ve ilim. Biz burada her hafta sonu sohbetler veriyoruz. E, iki bin on beş yılında kuruldu. E, burada yirmi kişi kurduk biz burayı. Burada amacımız Zeytinburnu'nda İslam adına, ahlak adına ve burada aşevimizde kurmakta bir ecdadımızın e, bir, bir eserlerinden bir tanesi devamlılığı açısından bize büyükler öyle dedi. Bir dernek kurduğunuzda önce aşevi olsun dedi. Çünkü aç insanlar dedi olunca dedi sıkıntılar oradan başlıyor dedi. Biz de o amaçla devam ediyoruz büyüklerin desteğiyle. Bu İsmail Ağa'dan Mustafa Efendi var. O Hasan Efendi ve bir e, Eskişehir Ramazan Hocam var. Onların da şeyiyle istişare ederek böyle kurduk. Allah'ın izniyle şu anda bizle destek olan biz öyle geniş herkes oraya buraya değil. İşte Öz Mevlana var bizde. Ekspres Tekstil var. E, Sümer cemaatinin arkadaşlarımız var. Sümerli gençler var. Meydan çorapları var. Bunlar kendi bünyemizde bize destek veriyorlar. Her cumartesi Ramazan'da yemek veriyoruz. İftar yemeği. Takriben üç yüz elli dört yüz kişiye yemek veriyoruz. Bayanlara sohbet var cumartesileri. Erkeklere ve bayanlara. Perşembe günleri bayanlar öğleye kadar burada ders yapıyorlar. Ramazan'da gündüzleri bayanlar mukabele, erkekler sabah namazında mukabele yapıyoruz. Başka şu anda sünnet yapıyoruz. Al, toplu, birinci toplu sünnetimiz Allah'ın izniyle yüz otuz kişiye yapacağız.
Bugün toplu sünnet var. Birinci toplu sünnetimiz.
Bütün A'dan Z'ye yemeklerini vereceğiz. Elbiseleri, giyim, kuşam hepsini tabii riya olmasın. Yani bunu Allah'ın rızası, biz Allah rızası için biliyorsun nişandır, erkekte bir nişandır. Ee, insanlara anlatırlar, işte askerliğini anlatırlar erkekler. Evlendiğini anlatırlar. Bir de sünnet olduğunu anlatırlar. Bu önemli bir nişandır. Ben hatta Eyüp Sultan'a kendi oğlumu sünnet yaptırmaya götürdüğümde Kazakistanlı dilimi bilmem insan geldi. Benim oğluma elli dolar para verdi sünnet oluyor diye. Duygulandım ben. Neden bu İslamiyet'in önemli bir şey yani. Onun için biz bugün Allah'ın izniyle işte bize destek veren arkadaşlarımız sayesinde burada bir hizmet etmeye çalışıyoruz Zeytinburnu'nda. Bir faydalı oluyorsak ne mutlu bize.
Yaşar Hastanesi'nde onu.
Yaşar Hastanesi'nde bize çok büyük hizmetleri var. Hatta burada Zeytinburnu'nda kim gelirse gelsin, gelsin bizim buraya. Kartımızı veriyoruz her konuda A'dan Z'ye. Ee, bütün indirim yüzde elli. Zaten şu anda sünnetimizde o sponsor oluyor bize. Onun için kalp olsun, iç hastalıklar olsun, kadın doğum hepsi var. O, o konuda da sıkıntı yok. Allah'ın da geniş. Fizik tedavide çok başarılılar.
E, çok iyi şeyleri var. İşte onlar da bize destek ediyor. Hilmi Çebi'ye de teşekkür ederiz bu arada. Yaşar Hastanesi sahibi Murat Topçu Bey'e. Onların sayesinde burada devam ediyoruz hizmetleri. Biz de onlara, işte insanlara yaymaya çalışıyoruz hizmetleri.
Teşekkür ediyoruz başkanım.
Rica ederiz. Çok sağ olun, Allah razı olsun. Bunu çek, bunu hani bunu da şey yaparız abi işte onları. Abi buraya konmaz olur mu?
Bakın alın bakayım çocuklar. Tut oğlum. Aldım, aldım, tamam çık. Aldım çık. Çık aldın ya. He? Bir tane tamam. Bak burada mehteren geldiğinde şöyle yaparsın, tamam mı? He şey Murat abi yaka kartları vardı hemen şeyinde. Yaka kartlarını takalım. Nerede? Hemen şeyin üstünde. Ayakkabılığın üstünde. He?
Çocuk iki tane adamı kavga ederdi sonunda.
Tamam al abi sen evde iştir. Elleme abi.
Ya Allah!
Haydi. Ya Allah! Kerim Allah, Rabbim Allah, Kerim Allah, Rabbim Allah, Kerim Allah, Rabbim Allah.
Sen bilin de Allah şu kalekten hem geri Ben ondan istemem. Açın şuraları. Anlamı olur. Biraz daha geri lütfen. Az daha geri lütfen. Biraz geri çıkar mısın?
Allah A'nın birliğine. Resul-i Enbiya, Peygamberimiz Cenab-ı Ahmed-i Mahmud-i Muhammed Mustafa Allahümme salli aleyhi. Ali evladı Müctebâ-i imdad-ı ruhaniyetine, bir cümle alemi İslam'ın sıhhat-ü selametine, devletimizin beka-ı temadisine, ordularımızın devam-ı muzaffariyetine, birler, üçler, yediler, göçenler demine devranına hu diyelim. Hu. Eli kan, kılıcı kan, sinesi hüryan, ciğeri füryan, meydan-ı şehadette Allah yoluna revan, kahrımız gazabımız düşmana ziyan, adilden korkmadık, korkmayız hiçbir zaman. Kur'an'da zafer vaat ediyor Hazreti Yezdan. Uğrun açık olsun ey Serdar-ı Mücahit. Hüda kılıncını keskin etsin, ömrünü gün gibi bedi. Fahri, fahri alemi hoşnut ettin. Hak gazayı ekberin etsin mübarek ve said.
Dağıtın önde bir yoksa saldırırlar. Al al. Al al. Bayram düşüyorlar ha, bayram değil. Ramazan bayramı değil. Ramazan bayramı.
Bu sene sanki biraz az gibi.
yüz otuz ya, az değil ya.
Mahmut. Bak ona.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahillezî hedana lihâzâ ve mâ kunnâ linehtediye levlâ en hedânallah. Lekad câet rusulu rabbinâ bil hak. Sallu ala Resulina Muhammed.
Sallu ala tabibi kulubina Muhammed. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala seyyidina. Sallu ala şefii zunubina Muhammed. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed. Allahümme ya alimu ya halimu ya aliyu ya azimu la ilahe illa ente ve la na'budu illa iyyake fa'fu anna ve afina ve tekabbel minna inneke entes semi'ul alim. Allahümme ec'alna nebiyyena Muhammeden sallallahu teala aleyhi ve selleme ma ve ehluh. Allahümme e'izzil İslam vel müslimin. Allahümme kahhiril keferete vel fecerete vel mülhidin. Allahümme eşghilil zalimine biz zalimin. Ve ahricna min beynihim salimin. Allahümme ekfir lena minel ihvani fi'd-din. Ve cealna ala sıratın müstakim. Verzukna el-ehliyete vel istikamete ve husnel hizmete fi'd-din. Allahümme e'izzil İslam vel müslimin. Allahümme kahhiril keferete vel fecerete vel mülhidin. Allahümme eşgiliz zalimine biz zalimin. Ve ahricna min beynihim salimin. Allahümme ekfir lena ya Erhamer Rahimin, ya Erhamer Rahimin, ya Erhamer Rahimin. Bu sünnet cemiyetin hayrını, bereketini bol eyle ya Rabbi. Ya Rabbi bu cemiyeti tertip eden, Sefa Der'deki hizmet eden kardeşlerimizin hayırlarını kabul eyle ya Rabbi. Bu cemiyete iştirak eden herkesin hayır muratlarını ihsan eyle ya Rabbi. Ya Rabbi yavrularımıza sıhhat afiyetler ihsan eyle. Onları bizleri de her türlü kazalardan, belalardan, musibetlerden koru, muhafaza eyle ya Rabbi. Onları da bizleri de sıhhat afiyet üzere, iman üzere, İslam üzere, Kur'an üzere, sünnet-i Resulullah üzere yaşamaya muvaffak eyle ya Rabbi. İman üzere ya Rabbi, dostların gibi yaşamaya bizleri muvaffak eyle. Dostların gibi sana kavuşmayı hepimize nasip eyle ya Rabbi. Ya Erhamer Rahimin, Ya Erhamer Rahimin, Ya Erhamer Rahimin. Nasıl bir kulluk bekliyorsan bizden, nasıl bir kulluk istiyorsan her birerlerimizi öylece sana kul eyle ya Rabbi. Peygamberinin yolunu adım adım izlemeye muvaffak eyle ya Rabbi. Kitabına ya Rabbi adım adım uymaya bizleri muvaffak eyle ya Rabbi. Yanlışlarımızdan ya Rabbi bu mübarek ay hürmetine vazgeçmeye hepimizi muvaffak eyle ya Rabbi. Hatalarımızdan, kusurlarımızdan, günahlarımızdan, eksiklerimizden tevbeye bizleri muvaffak eyle ya Rabbi. Bu mübarek ayın ya Rabbi rahmet kısmı geldi geçti ya Rabbi. Hepimize rahmetinle muamele eyle ya Rabbi. Ya Rabbi mağfiret kısmına geçtik, hepimize affı mağfiret eyle ya Rabbi.
Ya Rabbi mübarek Ramazan-ı Şerif hürmetine hepimize cehennemden azat beratını ihsan eyle ya Rabbi. İkram eyle ya Rabbi. Ya Rabbi bu cemiyeti, bu hayır cemiyetini te- tertip eden kardeşlerimize daha nice nice hayırlar nasip eyle ya Rabbi. Onları da bizleri de nice hayırlara vesile eyle ya Rabbi. Nerede bir hayır varsa ya Rabbi cemaat olarak, müminler olarak, Müslümanlar olarak oraya iştirak etmeyi, onların yanında olmayı, orada bulunmayı hepimize nasip eyle ya Rabbi. Nerede bir yanlış varsa, nerede bir sıkıntı varsa ya Rabbi, nerede bir isyan varsa oradan uzaklaşmayı, oradan kaçmayı, orada bulunmamayı bizlere nasip eyle ya Rabbi. Ya Rabbi dünyada ahirette bizi sevdiğin kullarınla beraber eyle. Dünyada ahirette bizi dostlarından Ya Rabbi ayırma ya Rabbi. Sevdiğin, razı olduğun tüm işlere, tüm amellere hepimizi muvaffak eyle. Sevmediğin işlerin hepsinden hepimizi uzak eyle ya Rabbi. Allahümme inna nes'eluke imanen leyse ba'dehu küfrun. Allahümme inna nes'eluke tamamen ni'me ve devamel afiye ve hüsnel hatime ve ila şerefin nebi sallallahu teala aleyhi ve selleme ve alihi ve ashabi ve meşayihine hassa geçmişlerimizden ahirete irtihal eden tüm mümin müminatların ruhları için El Fatiha.
Ee, saygıdeğer misafirlerimiz, şu an aramızda bulunan Yaşar Hastanesi'nin Halkla İlişkiler Müdürü aramızda. Kısa bir açıklama yapacak Murat Bey. Buyurun efendim.
Öncelikle hoş geldiniz. Herkese iyi akşamlar. Ee, toplu sünnet hakkında çok kısa bir e, bilgilendirme açısından bir iki dakikanızı alacağım. Toplu sünnet olarak dediğimiz zaman önce emeği geçen herkesin Allah razı olsun diyoruz buradan. Toplu sünnet e, lokal anestezi altında yapılacak olan, çok kısa sürecek olan bir işlem. Herkes tek tek çocuğunu getirdiği zaman e, lokali yapıldıktan sonra ameliyathane şartları altında en fazla beş dakika içerisinde sünnet olacak. Sabri Bey'in benim kişisel kartımda cep telefonu numaram var. Herkes onu alabilir. Sorması gereken ne varsa sorabilirsiniz. İstediğiniz saatte arayıp sorabilirsiniz. Şimdiden geçmiş olsun. Allah herkesin emeği geçenlerden razı olsun.
Ailelerimize yemek ikramımız olacak. Bakın gördüğünüz gibi mescidimizin üst katı klimalı hanımlara e, hazırdır. E, üç yüz kişilik. Alt tarafı da erkeklere. İftara lütfen kalalım.
Vay be, su var ha. O kadar bak ben bugün şey sarf ettim. Ben şimdi su verseniz içmem bile ha. İnşallah. Çok sağ olun.